Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzeller güzeli oyuncumuz, başarılı oyuncumuz Özge Yıldız'dan özel ve muhteşem bir videonun sizlerle görüşmeye devam ediyorum. Başarılı sevdiğimiz muhteşem ikilinin güzel ve en özel karelerini yepyeni paylaşımlarını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. En yeni görüntülerde görüşmek dileğiyle hoşça kalın izlemede kalın. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzeller, güzel oyuncumuz, başarılı oyuncumuz, özgürlüğü insan, özel ve muhteşem bir videonun sizlerle görüşmeye devam ediyorum. Başarılı, sevdiğimiz, muhteşem kilinin güzel ve en özel karelerini, yepyeni paylaşımlarını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. En görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Kanalımı izlemede kalın. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzeller güzeli oyuncumuz, başarılı oyuncumuz Özge Yıldız'dan özel ve muhteşem bir videonun sizlerle görüşmeye devam ediyorum. Başarılı sevdiğimiz muhteşem kilinin güzel ve özel karelerinin yepyeni paylaşımlarını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın.